Size. yirmi sekiz Şubat'ın özeti şudur. İki tane devlet kurumu var. Enerji Bakanlığı'na bağlı o zaman. Biri TEDAŞ, biri TEAŞ. Şimdi TEAŞ yok, TEİAŞ var, E O H var. TEAŞ elektriği üretiyor, TEDAŞ'a veriyor, TEDAŞ satıyor, parasını alıyor. Ben Recai Bey'e danışmanlık yapıyorum aynı zamanda. Oturuyoruz. TEAŞ Genel Müdürü Afif Demirkıran çıktı geldi. Dedi ki efendim bizim kredi almamız lazım. Çünkü şu yatırımı yapamıyoruz. Krediyi kimden alacak? Koçbank'tan alacak. Yüzde kaç faizle alacak? Yüzde doksan faizle alacak. Biz de bu havuz sistemini düşünüyoruz. Dedik ki peki TEDAŞ'ın parası yok mu? Yani senin elektriği sat diye verdiğin. Var dedi genel müdür. Nerede? Koçbank. Nasıl yatırdınız? Yüzde sekizle yatırmış. Enerji Bakanlığı'nın parasını almış yüzde sekizle, satıyor Enerji Bakanlığı'na yüzde doksan sekizle. Hop dedim. İşte bunu demezsek yirmi sekiz Şubat olmayacak. Ve hiç unutmuyorum, Rahmi Koç geldi, Erbakan'la konuştu ve çıkışta verdiği demeç şuydu. İşte benim her ay şu kadar zararım oluyor, bu kadar da harcarım hükümeti yıkarım. Bunu da Hürriyet Gazetesi utanmadan yazdı. Şey buydu, mesele buydu. Bu iş o kadar ayyuka çıkmıştı ki, caddenin şu tarafında devletin Vakıfbank'ı var. Bir yolunu buluyor, yüzde onla krediyi alıyor, karşı taraftaki Ziraat Bankası'na yüzde doksanla satıyor. Buna dur dediği için Refah Yolu hükümeti yirmi sekiz Şubat yapıldı. Çünkü buna dur dediğin zaman Türkiye'nin parası yatırıma gidiyor, Koç'a falan değil. elli aile Türkiye'yi sömürüyordu. elli aile Türkiye'yi soyuyordu. O köleler diyor ya generaller için. Onlar da işte beş milyon, on milyon maaşla kölelik yapıyorlardı onlara. O kadar. Şey buydu yani bir güçleri müçleri yok. Onlar adına silah kullanıyorlardı. Ben utanırım, bir şey söyleyeyim. Ben utanırım herhangi bir holdingin yönetim kurulu üyeliği yapmasına. Aç kalırım. Devletin en yüksek noktasında olan bir adam kalkıp da bilmem ne Ciner'in evine giriyorsa o ahlak iflas etmiş. Sistem buydu. Kamyonlarla paranın bankalardan çekilip götürüldüğü bir yıl.
Yani şu üçgende, şu İzmit falan üçgeninde her gün bir iş adamı öldürülüyor biliyorsunuz. Ve küçük nereye gitse faili meçhuller şey yapıyor. Bunu bakın, bugün DAEŞ ne yapıyorsa onun fazlasını Hizbullah'a yaptırıyorlardı bunlar. Yani adam çarşının ortasında öldürüyor, faili meçhul. Evlerin bahçelerine adamları öldürüp gömmüşler. Cesetler sekiz ay sonra çıkıyor. Ya yani koca mahallede bir evin bahçesine altı kişi öldürüp gömüyorsun, kimse görmüyor, kimse bilmiyor. Bir evin çatısına güvercin toplamak için Diyarbakır'da dört çocuk gidiyor. Hayır. O eve gittiğini gören var. Öldürmüş, çatıya koymuşlar Hizbullahçılar. Devlet bir türlü arayıp bulamıyor. Şey şuydu, hesap şuydu. İşte bu Müslümanlar böyle. Bunu şey yapmak için onları kullandılar. Benim on bir yaşındaki torunum bu IŞİD yaygınlaştığında öbür torunuma diyor ki bu IŞİD'i diyor Müslümanları kötü göstermek için Amerikalılar şey yapmıştır. Müslümanlar bunu yapmaz diyor. Vallahi on bir yaşındaki çocuk. Yani bizim zekamızı on bir yaşındaki çocuğun altında falan gördüler herhalde. Biz bunları yaşadık ve o Hizbullah bizim entelektüellerimizi öldürdü. Bizim arkadaşlarımızı öldürdü. Bizi öldürdüler. Bizi öldürdüler, biz suçlandık. Yani başörtüler Fadime Şahin'e benzetildi. Erkek Müslümanlar Hizbullah'a benzetildi. Bilmem ne falan. Yani buna inananlar vardı. Ya C H P milletvekilinin biri boynunu büktü ya benim çocuklarıma bir şey yapmayın dedi. Bu, bu hale böyle bir algı operasyonu şey yapıldı. Yani o Merve Hanım'ın biz günlerce evini bekledik vekiller. Alacaklar çünkü. Kaç defa o Yekta Gevezli'nin kapıdan döndürdü. Şerefsiz adam.
Ural Savaş.
Tamam mı? Vural Savaş, evet. Evet, utanmadan ve şimdi bir gün önce şunu söyledi, hiç unutmuyorum.
Utanmadan Refah Parti'nden kayyum tanımış.
Dedi ki bana Refah Parti'ye kapatma davası açtırıyorlar. Kardeşim bu partiler kanunuyla hiçbir parti kapatılmaz ki dedi. Üç gün sonra dava açtı. Bu böyle şey. Yani biz bunları yaşadık. Ben Cevat'cığım yirmi sekiz Şubat'ın, Gezi'nin, on yedi yirmi beş Aralık Bizim başımıza ne geldiyse onların edebiyatımıza yeterince yansıtılmadığı kanıtı.
Evet.
Saf şiir diye bir şey olmaz. Yani saf su nasıl içilmezse şu arabalara koyduğumuz saf su, saf şiir diye bir şey olmaz, saf roman diye bir şey olmaz. Yani mutlaka bizim hayatımız şiire yansıyacak. Bir arkadaşa dedim ki ya çok kadın var şiirinde senin dedim. Dedi ki git Kızılay'a git bakayım dedi. Oradakinden daha mı çok kadın var? Kardeşim biz on kişiysek beşimiz kadınız yani. Yani şey budur, hayat budur.
Evet. Ee, o dönemin gerçekten sultanlarıydı. Ee, Yekta Güngör Özden, Vural Savaş, Mete Yüksel gibi isimler. Ee, Çevik Bir hele. Ee, Hakan Şükür de bir dönem <laughs> öyleydi. Torino'lu.
Hı hı.
Ee, Çevik Bir'le aynı yazıda yer aldılar. Ee, yani maalesef o zamanlardan belliydi biraz. Ee, Nur Serter, Kemal Gürüz, bir de Kemal Alemdaroğlu var.
Evet.
Üniversite ayağı. Bir de kesintisiz eğitim e, serüveni var. E, bunlar nedir? Sizin
Şimdi tabii kesintisiz eğitim şuydu. E, İmam Hatipleri ortadan kaldırma planıydı. İlkokuldan sonra İmam Hatip'in orta bölümüne kaydediliyor. Ondan sonra lise bölümüne kaydediliyor. Dolayısıyla orta bölüm tamamen ortadan kaldırıldı. Birden sekize kadar bizim en muhteşem direnişimiz orada oldu. Yani rahmetli Ayvaz Gökdemir, ben sabaha kadar çırpındık, sabaha kadar uğraştık. Hatta benim meşhur bir şeyim var. Orada dar ağacının gölgesinde gül bitmez, ot bitmez diye bir e, şeyim olmuştu. İmam Hatipleri ortadan kaldırma hareketiydi. E, İmam Hatipleri ortadan kaldıralım derken sadece İmam Hatipleri değil, meslek liselerinde tamamen e, harcadılar.
harcadılar.
Öyle bir yapıydı. Tabii şimdi o da e, engellendi. Yani bu tür çok şeyler oldu o zaman tabii. Yani mesela İslami kavramları izah eden e, bir takım kelimeleri müfredattan çıkarttılar.
Çıkardılar.
Yani mesela ihlas kelimesini kullanmak yasaktı. Din dersi müfredatında bile kullanmak yasaktı. Ee, yani bu tür birçok kelimeyi e, şey yaptılar. Bize komisyonlarda konuşurken mesela Müdahale ediyordu adamlar. Ya Türkçesi yok mu falan. Ama Frenkçe kelimeleri, Avrupa kelimeleri kendileri tıkır tıkır kullanıyordu. Böyle e, yani şey şu, biz takip ediliyorduk. Evimizde takip ediliyorduk. Gittiğimiz her yerde takip ediliyorduk. Ben bir konferans için Berlin'e gittim bakın. Gece beni orada bir otele götürdüler. Otelde gece birde telefon çaldı. Açtım telefonu, otelin telefonu. Adam Türkçe, kimsin dedi. Türkçe. Berlin'de Türkçe. Benim dedim, Avni Doğan'ım dedim. Ya kusura bakma ben yanlış aramışım dedi. Yani Berlin'den